Herkese selamlar. Kızılcık Şerbeti'nde bakalım önümüzdeki bölümde Nursema ve Firaz cephesinde bizleri neler bekliyor olacak. Nursema ve Firaz tabii ki de zorlu bir süreçten geçmeye devam ediyorlar. Her ne kadar Asude Hanım onlara yardımcı olsa da dediğim gibi Nursema'ya da arada laf sokmaya devam ediyor. Peki Nursema ve Asude Hanım arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri şiddetli bir geçimsizlik bekler mi? Ben sanmıyorum arkadaşlar. Asude Hanım fazla Nursema'ya takılmayacaktır. Çünkü artık o geçtiğimiz haftaki bölümde söylediği gibi Firaz'ın bileceği iş, kimle olmak istiyorsa onunla olsun şeklinde bir açıklama yapmıştı. Tabii ki de Nursema ve Firaz'ı ayıracak olan yine Firaz'ın eski haline dönmesi olacaktır. Umuyoruz ki böyle bir şey yaşanmaz. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kimler artık Nursema mutlu olsun, bu evliliğinde mutluluğu yakalasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.